Merhabalar, Nefistarifler kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel, çok pratik bir börek tarifi vermek istiyorum. İnanın çok güzel oluyor. Ee, bütün sırrı aslında sosunda. Ee, mükemmel bir sos. Her türlü böreğinizi yumuşacık, pufidik pufidik yapacak bir sos. Ee, kesinlikle denemelisiniz diyorum. Ee, tarifime geçmeden önce sizlere yufkalarımı nereden temin ettiğimi söylemek istiyorum. Malum Avrupa'daki arkadaşlar ne demek istediğimi çok net anlayacaktır. Çünkü malum Avrupa'da e, paket yufkalar genelde böyle karton gibi oluyorlar. Yani tatsız, tuzsuz, sert, hiçbir şekle girmeyen ve Instagram'da e, özellikle Avrupa içi e, sipariş alan bir sayfa var. Böyle tazecik yufkalar, bu gördüğünüz dürüm ekmeği mesela, yani o kadar yumuşak ki ve taze ki, e, bu da köy ekmeği. Kendileri yapıyorlar. Gerçekten mükemmel. Kendim denedim. Daha sonrasında bu videoyu çekme kararı aldım. Hani gerçekten iyi mi değil mi kendim önce test etmek istedim. Test ettikten sonra kesinlikle bu tarifi sizlerle paylaşmak istedim. Mükemmel bir tarif. Ee, yufkalar harika, yumuşacık. Böyle daha sonra ilerleyen zamanda zaten göstereceğim sizlere yufkaların nasıl şekil aldığını. Böyle tek paket halinde her paketin içerisinde beş adet yufka var arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla derin dondurucuya atabilirsiniz. Çıkarttım. Bu görmüş olduğunuz derin dondurucudan çıkmış yufka. Şimdi geçelim ilk önce sosumuzu hazırlamaya. Ee, bir buçuk çay bardağı yoğurdum var. Bir buçuk çay bardağı süt, bir buçuk çay bardağı da sıvı yağ. Çırpma kabıma ekledim. üç adet yumurtayı ilave ediyorum. bir çimdik tuz ve bir paket kabartma tozumuz var arkadaşlar. Kabartma tozu sayesinde pufidik pufidik kabaracak böreğimiz. Ve arkadaşlar yufkaları nereden sipariş edebiliriz derseniz zaten yazılı olarak Instagram sayfalarını ekledim. Videoda görmüş olduğunuz gibi Admoda Yufka sayfasından sipariş edebilirsiniz. Benim bildiğim tüm Avrupa'ya kargoları mevcut. Yine de detaylı bilgiyi sayfalarından almanızı tavsiye ederim. Ve direktmen e, tıklayıp sayfaya yönelmek isteyen arkadaşlar açıklamalar kısmına Instagram sayfalarını ekleyeceğim. Direktmen oradan tıklayıp sipariş verebilirsiniz gönül rahatlığıyla. Dediğim gibi ben çok sevdiğim, e, deneyip sevdiğim bir sayfa olduğu için sizlerle paylaşmayı tercih ettim. Kendim bizzat denemeden asla sizlerle paylaşmam. Evet, sosumu çok güzel bir şekilde çırptım. Pürüzsüz bir hale geldi gördüğünüz gibi.
otuz beşe kırk santim böyle fırın tepsim var. Onu alt tabanını yağlıyorum. Yağlı kağıt kullanmayı tercih etmedim. Altı da böyle güzel kızarsın istedim. Ama isteyenler yağlı kağıt serebilir alt tabanına. Ve bir peçete yardımıyla her yerine sıvı yağdan sürüyorum. Ve derin dondurucudan çıkartıp buzunun çözülmesini beklediğim yaklaşık bir buçuk saatte çözüldü zaten. Gördüğünüz gibi tazecik, yumuşacık ve asla birbirine yapışma sorunu olmayan yufkalar. Malum Türkiye'den getirdiğimiz zaman özellikle benim geçen yaz getirdiklerim hep böyle birbirine yapışmış vaziyette. Asla böyle tek parça halinde yufka kullanamıyorum maalesef. Göreceksiniz şimdi yumuşacık ve böyle buruşturuyorum resmen ve asla parçalanmıyor. Yumuşacık, yani yumuşaklığını anlamanız için elimde buruşturdum. Ee, zaten böreğimizin pişmiş halini görünce de ne demek istediğimi anlayacaksınız. Böyle yumuşacık, asla karton gibi olmayan yufkalara nihayetinde yıllar sonra kavuşmuş olduk Avrupa'da. Bütün yufkalarımı tek tek ayırıyorum. Ve dediğim gibi bir pakette beş adet var. Şimdi yağlamış olduğum tepsime bir adet yufkamı böyle büyükçe açıyorum. Kenarlarını sarkıtıyorum böyle. İçe doğru almıyorum yani. Güzelce sosumdan her yerine döküyorum. Böyle bayağı bol olmalı sosu. Hem yumurtadan dolayı lezzetli olacak bu böreğimiz, hem e, sosu gerçekten böyle yumuşacık yapacak. Fırçayla her yerine sosun değmesini sağlıyorum. Ve diğer yufkamı ortadan ikiye elimle parçalıyorum ve yerleştiriyorum. Üzerine sos derken orta katına gelince e, peynirli iç harcımdan koyacağım. Maydanozla birlikte. Her katını soslamayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Onu şimdi sizlere göstereceğim. Şimdilik böyle videoyu hızlandırmadım ama birazdan hızlandırmış haliyle göstereceğim sizlere. Önemli olan her katını bol sosla soslamak. Mesela böyle çok hafif iki yufka üst üste gelse bile altına mutlaka sos e, tektirin yani. Özelliği bol sosla pişmesi. İçerisinde hiç un vesaire olmamasına rağmen sosumuz çok güzel kıvamlı gördüğünüz gibi. Bu kabartma tozu sayesinde olmuş oluyor.
Diğer yufka yarısını da ekliyorum. Böyle böyle dediğim gibi yarısına geldiğim zaman peynirli iç harcımdan koyacağım. Dilediğiniz iç harcını kullanabilirsiniz bu arada. Kıymalı, patatesli her şekilde süper olur bu börek. üç yufkayı da kullandıktan sonra üzerine peynirli, peynirimi rendeliyorum. Hatta iki buçuk yufka kullanmış oldum şu durumda. Diğer e, üçüncü yufkamın yarısını peynirli harcın üzerine koyacağım. Bunu da detaylara takılan arkadaşlara söylüyorum arkadaşlar. Çünkü illaki yorumlarda bazı arkadaşlar detaycı olabiliyor. Bu gayet normal. O yüzden elimden geldiğince açıklayıcı videolar çekmeye çalışıyorum. Umarım bu da sizin hoşunuza gidiyordur. Ee, hazır konusu açılmışken sormak istiyorum sizlere. Videolarım hakkında ne düşünüyorsunuz? Nasıl buluyorsunuz? Ve benden istediğiniz Ramazan için yemek tarifleri var mı arkadaşlar? Onları da lütfen bu videonun yorum kısmına bırakırsanız ben de hepsini teker teker not alıp videolarını çekmeye başlamak istiyorum Allah'ın izniyle. Yani yemek tarifi dedim ama tatlı tarifi herhangi bir tarifte olabilir. Benden özellikle istediğiniz tarifler varsa mutlaka yorumlara bırakın. Ben de mutlaka not alıp yapmaya çalışacağım elimden geldiğince. Çünkü tariflerimin denendiğini gördükçe mutlu oluyorum arkadaşlar. O güzel yorumlarınız benim en büyük destekçim diyebilirim yani. Şimdi bütün yufkalarımı yaptım. Gördüğünüz gibi diğerini kestim. Tepsimin boyutuna göre ve kenarlarını kaldırarak böreğimin üzerine kapattım ki üst görünümü güzel olsun. Ee, çırpma kabıma bir adet yumurta, bir tatlı kaşığı yoğurt, çok az sıvı yağ, çok az da süt ilave ederek çırptım. Ve bütün bu sosu üzerine döküyorum. iki yüz derece ısıttığım fırının en alt tavanına koyuyorum tepsimi. Bu tepsiler alt tabanını malum biliyorsunuz geç pişiriyor. Ee, pişme anında bu görüntüyü mutlaka sizlerle paylaşmak istedim. Çok güzel kabardı. Yaklaşık kırk beş dakika sonunda böreğim çok güzel bir şekilde kızardı gördüğünüz gibi. Ben altının da güzel kızardığından emin olmak için birkaç dakikalığına fırının en alt tabanına koymayı tercih ettim.
Yaklaşık bir beş dakikada o şekilde tuttum. Ve fırından çıkartabilirim artık böreğimi. Çok güzel bir şekilde kızardı, kabardı. Hemen sıcağıyla birlikte fırından çıkınca üzerine temiz bir bez kapatıyorum ki e, yumuşacık olsun arkadaşlar. Böyle açıkta bırakmıyorum. Bu şekilde soğumaya bırakıyorum. Böreğimi yaklaşık on beş yirmi dakika beklettim. Hala sıcak, yani ilk sıcaklığı gitmiş oldu. Şimdi kenarlarını böyle bıçak yardımıyla kesiyorum ve dilimliyorum. Dilimlerken umarım videoda anlaşılıyordur. Hızlandırılmış yaptım bu kısmı ama siz sıkılmayın diye ne kadar pofidik pofidik yumuşacık olduğunu umarım anlarsınız. Resmen Türkiye'deki yufkaları aratmıyor yani. Ve bu arada Türkiye'deki arkadaşlar bu tarifi sizler de kesinlikle deneyebilirsiniz. Harika bir lezzet çıkacağına garanti verebilirim yani. Evet, bir dilimini çıkartıp sizlere göstermek istiyorum. Yakın çekimle. Altı da çok güzel kızarmış. Yumuşacık, yok böyle bir yumuşaklık gerçekten. Dediğim gibi açıklamalar kısmına e, yufka sayfasının linkini bırakacağım. Direktmen tıklayıp oradan da ulaşabilirsiniz. Admoda Yufka Instagram sayfalarına ulaşabilirsiniz. Evet, bugünlük benden bu kadar. Umarım beğenerek izlemişsinizdir. Şimdiden yapıp yiyecek olan herkese afiyet olsun diyorum. Ee, yorum ve beğenilerinizi bekliyorum ve henüz kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz.